Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Camdaki Kız Kanal D ekranlarında yayımlanan dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizi Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Dizide birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de bu oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Tuğrul Tülek, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi kırk beş yaşındadır. Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun olmuştur. iki bin iki yılında Anadolu Üniversitesi Tiyatro bölümünde ikinci lisans eğitimine başlamış, iki bin altı yılında mezun olmuştur. İlk kez iki bin sekiz yılında Karamel dizisinde Buğra'yı canlandırmıştır. iki bin sekiz yılında Sınıf dizisinde Giray, iki bin on yılında Kalp Ağrısı dizisinde Zeki, iki bin on yılında Mükemmel Çift dizisinde Yiğit, iki bin on iki yılında Keşanlı Ali Destanı dizisinde Selim, iki bin on beş yılında Hatırla Gönül dizisinde Ali, iki bin on altı yılında Vatanım Sensin dizisinde Alpay Stevro, iki bin on sekiz yılında ise Avlu dizisinde Sinan'a hayat vermiştir. Selma Ergeç, Türk-Alman sinema dizi oyuncusu ve mankendir. bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Selma Ergeç oyunculuğa Böyle Mi Olacaktı ile başlamış, ardından Yarım Elma, Şöhret, Körfez Ateşi, Hırçın Kız gibi dizilerde oynamıştır. Bir dönem Kanal D'de yayınlanan Asi adlı dizide Defne karakterini canlandırmış, bu diziyle birlikte tanınmaya başlanmıştır. Sis ve Gece filminde Uğur Polat'la, Ses filminde ise Mehmet Günsür'le birlikte oynamıştır. Halide Edip Adıvar'ın bir romanından uyarlanan Kalp Ağrısı adlı dizide Azize karakterini, Muhteşem Yüzyıl adlı dizide de üç sezon boyunca Hatice Sultan'ı canlandırmıştır. Bunların dışında Atiye, Yaşamayanlar, Vatanım Sensin, Gönül İşleri, Şöhret, Böyle Mi Olacaktı, Mesti Aşk, Kırımlı, Senin Hikayen, Ses, The Net, Sis ve Gece, Beş Vakit gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Camdaki Kız dizisinde Selen Karaoğlu'na hayat vermektedir. Hande Ataizi, iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi kırk sekiz yaşındadır. Türk oyuncu ve sunucudur. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Mum Kokulu Kadınlar filmiyle ünlenmiş, daha ilk filminde gösterdiği oyunculuk performansıyla ödül kazanmıştır. Bir dönem T N T'de yayınlanan Desti İzdivaç programını sunmuştur. iki bin on iki yılında Star T V'de yayınlanan Benzemez Kimse Sana adlı yarışmada jüri üyeliği yapmıştır. Bunların dışında Kahpe Bizans, Yaz Evi, Böyle Mi Olacaktı, Ruhsar, İki Kere Kiki, Estağfurullah Yokuşu, Sev Kardeşim, Kara Duvak, Yaş on beş, Altın Dağlı, Hayat Mucizelere Gebe, Sen İste Yeter, Alya gibi yapımlarda da oynamıştır.
Hamza Yazıcı dört Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi yirmi dokuz yaşındadır. Çocukluğundan beri oyuncu olmak isteyen Hamza Yazıcı çeşitli kurumlardan temel oyunculuk dersleri almıştır. iki bin sekiz yılından beri tiyatrocu olan Hamza Yazıcı ilk olarak Güldür Güldür programında oynadığı Taylan karakteriyle dikkat çekmiştir. iki bin on dokuz yılında Kanal D'de yayınlanmaya başlayan Çok Güzel Hareketler iki adlı eğlence programında yer almaya başlamıştır. Bunların dışında Polis Akademisi Alaturka, Çılgın Kamp, Bizans Oyunları, Kolonya Cumhuriyeti, Organize İşler Sazan Sarmalı, Görevimiz Komedi, Çok Güzel Hareketler iki gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Camdaki Kız dizisinde Tako'ya hayat vermektedir. Enis Arıkan, üç Ocak bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. İlk kez bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Aynalı Tahir dizisinde Erman karakterine hayat vermiştir. Bunun dışında iki bin beş yılında Kadın İsterse dizisinde Tolga, iki bin yedi yılında Genco dizisinde Cüneyt, iki bin dokuz yılında Kapadokya Düşleri dizisinde Ahmet, iki bin on yılında Aşk ve Ceza dizisinde Alpay, iki bin on bir yılında Yerden Yüksek dizisinde Sabit, iki bin on dört yılında Hayat Ağacı dizisinde Arif, iki bin on altı yılında Familya dizisinde Bergütay, iki bin on sekiz yılında Jet Sosyete dizisinde Tonguç Pehlivan, iki bin yirmi yılında ise Yasak Elma dizisinde kendisini oynamıştır. Burcu Biricik, dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi otuz iki yaşındadır. iki bin altı yılında Antalya'da düzenlenen güzellik yarışmasında Akdeniz Kraliçesi seçilmiştir. Ege Üniversitesi Arkeoloji bölümünde lisans eğitimini tamamlarken aynı zamanda da Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi almıştır. iki bin yedi yılında Show T V'de yayınlanan Maçolar dizisindeki yan rolüyle televizyonda ilk kez yer almıştır. Daha sonra Toprağın Günlüğü adlı kısa filmi çeken Biricik, Kanal D'de iki bin on bir yılında yayınlanan Artist Mektebi adlı oyunculuk yarışmasına katılmış ve burada birinci olmuştur. iki bin on bir yılında Muhteşem Yüzyıl, iki bin on iki yılında Ustura Kemal dizilerinde oynamıştır. Bunların dışında Bana Masal Anlatma, Çok Uzak Fazla Yakın, Çiçero, İnsanlar İkiye Ayrılır, Ustura Kemal, Ulan İstanbul, Şeref Meselesi, Beni Böyle Sev, Dila Hanım, sekizinci Gün, Hayat Şarkısı, Kuzgun, Kırmızı Oda, Fatma gibi yapımlarda da oynamıştır. Seher Devrim Yakut, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi elli üç yaşındadır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Adana Devlet Tiyatrosu kadrosuna oyuncu olarak katılmış, iki bin üç yılına dek burada görev almıştır. İlk kez Fox T V ekranlarında yayınlanan Unutma Beni dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Keşanlı Ali Destanı, Annem Uyurken, Kelebeğin Rüyası, Ben Onu Çok Sevdim, Düğün Dernek, Analı Oğullu, Yağmur, Home Office, sekizinci Saniye, Bana Masal Anlatma, Çalsın Sazlar, Ekşi Elmalar, Cesur ve Güzel, Aile Arasında, Hayat Sırları, Darısı Başımıza, Hareket sekiz, Baba Parası, Şeref Bey gibi yapımlarda da oynamıştır.
Son olarak iki bin yirmi bir yılında Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü isimli sinema filminde yer almıştır. Nur Sürer, Türk sinema, dizi ve tiyatro oyuncusudur. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz elli dört yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Anne tarafından Arnavut, baba tarafından Dağıstan kökenlidir. Eğitimini Bursa Anadolu Kız Lisesi'nde tamamlamıştır. Erden Kıral'ın Bereketli Topraklar Üzerinde filmiyle sinema hayatına adım atmıştır. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde iki kez en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanmıştır. Bugüne kadar kırktan fazla filmde ve televizyon dizilerinde oynamış, ilk uluslararası çalışması bin dokuz yüz seksen dört yılındaki Ayna adlı film olmuştur. Bu filmi bin dokuz yüz doksan bir yılında en iyi yabancı film dalında Oscar ödülü kazanmıştır. Nur Sürer iki bin yedi yılında Kanal D'de yayınlanan Asi adlı dizide Neriman Kolcuoğlu karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında iki bin dört yılında Bir Aşk Hikayesi, iki bin beş yılında Ihlamurlar Altında, iki bin dokuz yılında Kasaba, iki bin on iki yılında Lale Devri, iki bin on üç yılında Tatar Ramazan, iki bin on dört yılında Bana Artık Hicran De, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında Bir Litre Gözyaşı, iki bin on dokuz yılında ise Çukur gibi yapımlarda oynamıştır. iki bin on dokuz yılında Çukur dizisinde Fadik Kurtuluş'a hayat vermiş, şu anda ise Camdaki Kız dizisinde Feride İpekoğlu'na hayat vermektedir. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.